Merhaba dostlarım, Şenay'a geldim. İlk defa evine geldim. Muhteşem bir evi var. Birazdan size çekeceğim, onun videosunu da çekeceğim. Şu an buraya manav geldi. Bayramın ikinci günü. Bayramımız mübarek olsun bu arada. Şimdi Şenay'ın küçük oğluna veriyorum. Küçük oğlu bizi çeksin. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Bir bakın şöyle. Heh, al, al aşkım. <laughs> Adın ne senin?
Okan.
Heh, Okan'cığım al. Şöyle vereyim.
Tamam.
Bu Oppo telefon kapanabiliyor. Kapandığı zaman tekrar basarsın, başlatırsın. Şurada zaten dakikada gidiyor.
Tamam. Tamam.
Heh, alışverişimizi yapalım. Antalya değil mi? İstanbul.
İstanbul.
Şenay'ım bu, seni merak ediyorlar. Çok selam söylüyorlar.
Öptüm.
<laughs>
Herkese selam.
Merhaba Dilara Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Selam, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, sağ olun. Şey yaparsan oradan şeyler olmaz.
Patlıcan alalım. Poşet, poşet, poşet.
Ne seçiyorlar? Ama bu senin.
Ha, tamam, seç sen.
Bunu sana seçtim.
Tamam. Şuradan çek, arkadan çekme oğlum. Geç. <laughs> Ay ay. Vallahi harika oldu. Ne güzel pazara götüreceğim. Başka ne var? Fasulye alacağım yarım kiloda.
Bir sen onu sen alıverin.
Ha? Her şey taze taze vallahi. Enis, seni çok soruyorlar.
Ben mi?
Enis nerede diyorlar.
Ben buradayım arkadaşlar. Ara ara geliyorum Dilara Hanım'ın yanına. Ben de yoğunum.
Diyorlar sana çok teşekkür ediyorlar.
Herkese çok çok selam gönderiyorum.
Bunlar çok acı değil.
Ana salatalık da varmış.
Şöyle yapacağım şimdi.
Salatalık da alalım.
Pembe domates de 5 lira mı?
Domates de alalım.
Evet, 1 kilogram pembe domates.
Oppo telefon kapanıyor mu?
Yok, daha kapamadı.
Melek mi yoksa?
Melek evet benim.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Ben Melek.
Evet, o benim.
Kahve içtim şimdi hep beraber.
Arada böyle konuşurken onlara çek.
Ben araya gitsem olur mu?
Çekiyorum.
Evet.
Çay oluyor, çay içeceğiz.
Tamam. Gezebilirsin yani böyle. Ha? Çay içeriz.
Çay oluyor, çay içeceğiz. Çay içeceğiz.
Aynen.
Oruçlar çıktı, çay içilir.
Tam bayram havası yaşayalım değil mi?
Evet. Tabii ya. Ay bu kadar olur ya.
Şunu da tartar.
Bu hafta pazarcı gelmedi dedim pazarcı. Kapıya bir çıktı. Vallahi ya bu kadar olur. Vallahi haberimiz yok. Bir tane daha atayım.
Bir tane daha atayım salatalık.
Domates aldın mı?
Alacağım alacağım. Her şeyi alacağım. Yarın pazara mazara gitmeyeceğim ha.
Vallahi. De.
Al hangisi?
İyi mi patron?
Oy, şu manzarayı çekmem lazım.
Benimkiler ne kadar acaba ya?
Enes buraya bungalov evler yapacak dostlar.
Bunlar benim mi?
Çocuğum daha 17 yaşında. Bungalov evler yapacak buraya. Çok güzel tatil yapacaksınız.
Tabii ki de. Girişimci olmak gerekiyor bu devirde.
Aynen aynen. Çok güzel fikir ama. Şuraya bakar mısınız şu ormanın güzelliğine? Şenay böyle ormanın içinde oturuyor işte. Evi bakar mısınız? Dostlarım. Artık ben durmadan gelirim buraya. Şenay, ben domates alacağım. Şenay. Şenay. Domates. Kırmızı kırmızı. İkisi de aynı fiyatsa karışık olur.
Aynı fiyat, karıştırıyorum o zaman.
Olur olur. Pembe biraz daha az. Evet, bakar mısınız? Burası Yeşilçam, Ula'ya bağlı. Hani buralarda arsa arazi bakmak isterseniz Ula'ya bağlı Yeşilçam bölgesi burası dostlarım.
Her türlü arsa, ev, villa, ne isterseniz beni bulun.
<laughs>
Ben küçük emlakçı.
İyi, ver numaranı o zaman.
0538
Dur. Bir daha söyle, duymadılar. Bağıra bağıra söyle. Yok.
0538.
Sen ne yapıyordun? Küçük emlakçı.
Küçük emlakçıyım ben.
He.
05
Yeşilçam buralar Enis'ten sorulur. Buralarda arsa, ev bir şey istiyorsanız o ilgileniyor. Ver bakayım numaranı.
0538 637 17 56.
Evet. Evet.
Beni buradan arayabilirsiniz.
Aynen. Enis'i buradan arayın. Enis burada size arsa, arazi her şey bakar.
Her konuda yardımcı olurum.
Zaten hep hemen hemen bütün kendilerinin akrabalarının falan yani ona sorar.
Bu taraftaki emlakçıların şöyle bir kötü yanı var. Eğer yabancıysanız, Muğla içerisinden birisi değilseniz, hele bir de İstanbulluysanız size 2 katı değil 3 katı 4 katı fiyat verirler. Şimdiden ben söyleyeyim.
He, ona göre.
Diğer emlakçıları da buradan sallıyorum.
<laughs> Sallama. <laughs> Duyarlar kızarlar sana. Şu gülüne aşık oldum Şenay'ın. Çok güzel. Zamanı gelsin de buradan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir içeri doğru şeye doğru da gidelim. Avluya doğru. Bu arada Enis de bana çiğ köfte yapmış. Birazdan yiyeceğiz. <laughs> Hey yavrum ya. Bu ufaklık da ne kadar şirin güler yüzlü maşallah. Bu küçük seranız herhalde.
Evet.
Biber değil mi bunlar?
Evet, biber var içinde.
Hmm. Şu ocakta da gözleme yaparız bir gün. Onu da çekerim sizlere. Buranın meşhur otlu peynirli gözlemesinden. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Burada yaşamak çok güzel dostlarım. Çok. Gelin hepiniz buraya gelin. Çıkın çıkın gelin. İstanbul, Ankara, İzmir boşaltın oraları, gelin buralara. Şimdi çaya geçeceğiz birazdan. Muhabbet ederken gene çekime devam ederiz. Ay <laughs> Enis beni dut ağacına getirdi. Abla dedi gel dut yiyelim dedi. Dut ağacında dut kalmamış. <laughs> 5-10 tane bir şey var. Enis yemiş bitirmiş bütün dutları.
Ben yemedim.
He?
Ben dut seven bir insan değilim.
Dut çok güzelmiş de faydalı.
Ben genelde göbekten de belli olduğu için <laughs> tatlıcıyım ben. Tatlı seven bir insanım.
Ay Allah çok güzel vallahi. Dök.
Kim? İşte köyün çocukları geliyorlar burada.
Ha.
Dut diyorlar.
Yesin afiyet olsun. Yok mu başka ya?
Var var.
Kesmedi beni. Bizim oradaki dutlar ben inip toplayamıyorum. Orada var komşularım da.
Hı hı.
Kimse yemiyor herhalde, dut dolu.
Ben geldiğim zaman toplayıvereyim sana.
Ha, vallahi ne güzel olur. Allah, şu ellere bak. <laughs>
Belki de kurtlu olduğu için yemiyorlardı.
Kurt mu? Ne kurt be? Yoktur kurt bunda.
Bilmiyor musun nasıl kurt olduğunu?
Şu an kurt mu var içinde yiyorum?
Bu ağaç kurtsuz. Şimdi dutları topladığınız zaman sirkeli su yapıyorsunuz.
Ha. Ha.
Dutları içine atıyorsunuz.
Hı.
Bir 5 dakika sonra eğer dışında beyaz beyaz kurtçuklar çıkarsa o ağaçta bilin ki hastalıklı bir ağaçtır ve meyveleri kurtludur ve yenmez.
Hı. Hmm.
Ama bu ağaçta öyle bir şey yok.
Bunda kurt murt yok vallahi.
Ben kontrol ettim.
Evet.
Bu ağaç temiz bir ağaç.
Bence de. Çok güzel tadı. Atla. <laughs> Bir gari.
Neyim?
Ay, dutları yedik. Sen mi yaptın çiğ köfteyi? He?
Ben yaptım ben.
Vay.
Hoş geldiniz.
Efendim?
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim? Yok.
Böyle YouTuber olunca her şeyi çekiyorsun.
Evet.
Ne güzel.
Mecburen. Şöyle ellerimi bir yıkayayım geleyim. Aman ey. Allah. Çiğ köfteci mi açsak? Burada çiğ köfteci de yok ha Akyaka'da.
Yok.
Yok.
Gerçekten.
Çok acı mı?
Çok güzel be.
Acı değil.
Oğlum sen Urfalı mısın?
Ay çok tokum ya.
Değilim.
Hmm.
Enis, Melek abla ben çiğ köfte yapacağım
Yeşilçamlıyım desene.
Öğle yemeği yeme.
deseydin öğle yemeği yeme dersin.
Şöyle vereyim Melek abla.
Yavruma bak yavruma yavrum. Ha? Bu çocuğu bana versene, benimle kalsın.
Böyle vereyim.
Al senin olsun.
Ha.
Ama öyle olmaz ki.
O zaman biz ne yapacağız Okan'sız?
Niye?
Aa.
Benim gelmem lazım.
Hayır.
Okan'ın gülüşüne hastayız.
Aa.
Biz Okan'ın gülüşüne hastayız ya.
Evet ya, maşallah yavrum.
Canımız sıkılınca balkona oturup onun gülmesi bize iyi geliyor.
<laughs> Aynen. <laughs>
Çok neşelidir Okan. Bir tane.
Ay yemin ediyorum, yemin ediyorum bu kadar güzel çiğ köfte yemedim. Çok da canım çekiyordu bayağıdır ha. Harika.
Melek abla şeker kullanıyor musun?
Melekçim de benim takipçimmiş.
Evet.
Ne zamandır takip ediyorsun beni?
2 yıldır tabii.
Ne?
2 yıldır takip ediyoruz.
Bayağı eski.
Evet bayağı.
Yalnız Melek ne kadar güzel bir şeyler yapmışsın.
Evet.
Bakayım.
Bunları yapıyorum ben.
Ana bunlara bir şey deniyor. Şöyle tam.
O şey My Little Pony'nin Applejack atı.
Hı?
Bu en çalışkanları.
Bir şey deniyor buna.
Evet Applejack. Bu Pinkie Pie.
Yok şeye bir şey deniyor bu örgü.
Midilli.
Örgü ismine.
Ha örgünün ismi Amigurumi.
Ha ama <laughs> amigurumi.
Amigurumi. Evet.
Ay çok güzel. Satıyor musun sen bunları?
Evet bunları satıyorum. Trendyol'da hesabım var.
Getir bakayım başka neler var.
Instagram. Bunlar uyku tavşanlarım. Uyku tavşanım böyle.
Ay çok güzel.
Evet bak daha güzelleri vardı evde. Bilseydim bunların fotoğrafları yok.
Şöyle net çıksın istiyorum ya.
Instagram'da fotoğrafları yok bunların da. Okan'cığım bana güzel fotoğraflar çekiyor.
Instagram'ında. Ha.
Instagram'ım İlmekzade.
Ha.
İlmekzade.
İlmek.
İlmekzade.
Ha, ilmek atmanın ilmeği değil mi?
Evet.
İlmekzade. Evet, İlmekzade Instagram'ına girin.
Evet.
Eğer böyle meraklıysanız kaç para mesela şu?
Onu 100'e veriyorum. Trendyol'da var hesabım. İlmekzade diye.
Ha, Trendyol'dan da satıyorsun.
Aha, evet Trendyol'da.
Instagram'dan satış yapıyorsan?
Instagram'dan da yapıyorum. Instagram'dan şöyle işte burası pembe olabilir mi? Değiştirebilir miyiz filan.
Instagram'dan da mı yüze satıyorsun?
Instagram'dan da öyle satıyorum.
Ha. Çok güzel ama gerçekten bayıldım. Çok güzelmiş. Eline sağlık.
Rica ederim.
Bakayım ona. Ay o da çok güzel.
Zor ama bunlar.
Onlar zor tabii. Bayağı uğraştırıyor.
Evet, İlmekzade takip etmek isterseniz takip edin dostlarım. Eğer meraklıysanız bunlara. Kendisinin adı Melek. Derseniz Dilarasyon'dan geliyorum diye %10 indirim yaparsın herhalde.
Tabii ki yaparım.
Heh, tamam.
Yaparım.
%10 indirim yapar sizlere.
Tamam.
Hadi çiğ köftemizi yiyelim. Çok güzel olmuş vallahi, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bayram şekerlerimiz de burada.
Oh, çay da çok güzel.
Ha, bayram şekerli. Ben şeker yemiyorum, bana yasak. <laughs>
Olsun, biz masamıza koyduk ya.
Çaylarımız
Ben bunu götüreyim mi eve dostlarım ya?
Burada.
Ben çok sevdim bunu. Bakalım bunu. Çayı falan o getirdi, inanmıyorum ya. Evi de temizliyormuş galiba, değil mi sizin ev sen? Çalışıyor ya
Ve ben
çok
Şenay.
çalıştığım için
becerikli.
Evet.
bana yardımcı oluyorlar.
Kaç yaşındasın?
14.
14 yaşında. <laughs> Yavrum.
Tam bir tanedir.
Hadi yiyelim bari. Civcivlere gidelim, civcivlere.
Gidelim.
<laughs> Sana vereyim mi telefonu?
Tamam.
Aşkım al bir tane. Civcivlerimize de bakalım. Kaç tane civciv var?
25.
25 maşallah. Burası da Şenay'ın evinin arka tarafı, tavukların tarafı.
Dağınık olan taraf burası.
Aman ey ney. Tavuklar tavuklar.
Civcivler burada.
Oo maşallah büyümüşler ya. Bayağı büyümüşler. Bunlar da yırtmış yırtmış.
Büyüdüler ya. Büyüdüler bayağı.
Evet, çok güzel olmuşlar. Tavuklar nerede? Kaç tane tavuk var?
3-4 tane olması lazım. Bilmiyorum sayısını.
Ha, az mı var tavuk?
Tavuk az.
Ha. Ha, bu incirler olmuş gibi. Yok.
Daha değil ya. O akıllı incir değil.
Ha.
Bu reçelini yaptıkları incir.
Ha.
Bunu küçükken topluyorlar, kaynatıyorlar.
Civciv bir tane versene elime. Civcivce veda edelim bugünkü videomuza.
Yakalayabilirsem.
Bir tane ver elime. Heh. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videomuzu da civcivle bitirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben gayet iyiyim, mutluyum. 3 tane hap yuttum. Ağrı kesici, rahatım. Kanatları çıkmış. Hepinizi çok seviyorum dostlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.